Değerli takipçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin aydınlatan sitesi aydınlatma konsept nokta com'dan size sağlıklı günler diliyoruz. Bugün sitemizin en çok rağbet gören ürün ailelerinden biri olan dekoratif aydınlatma ürünleri kategorisiyle yine karşınızdayız. Bu kategorimizde yapmış olduğumuz çok kısa süreli sınırlı stoklu kampanyadan size bahsetmek istiyorum. Sitemizin en çok satan ürünleri arasında olan altı bin beş yüz K S T altmış dört ürünümüzle başlamak istiyorum. Ürünümüz altı yüz altmış lümen gücünde ışık veriyor olup altı bin beş yüz Kelvin beyaz ışıktır. Şöyle kutu açılımını yaptığımızda kutusunun içinde koruyucu olduğunu şu şekilde gösterebilirim. Ürünün size geldiğinde ya da size gelirken yolda kırılmaması için gerekli tüm güvenlik önlemlerini alıyoruz. Şöyle kutusunu tekrar açalım. Ampul içinde dört adet filament bulunuyor bu arada. Şöyle yaktığımızda da altı bin beş yüz K değerinde bir ışık verdiğini siz de görebilirsiniz. Bu şekilde E yirmi yedi duya sahiptir ürünümüz. Yani standart evlerimizde kullandığımız tüm avize modellerinde, aydınlatma ürünlerinde kullanılabilir. Yani normal duy grubuna, e, sahip değil, normal bir duya sahip, ince duya sahip değil bu ürün. Bu şekilde altı bin beş yüz K değerinde bir, e, ışık verdiğini siz de görebiliyorsunuz şu anda. Ürünümüzün fiyatından bahsedecek olursak çok kısa bir süre için sitemizde on sekiz doksan T L'ye sahip olabilirsiniz. Üstelik üç adet ve üzeri alımlarınızda ücretsiz kargo avantajımız da sitemizde devam ediyor. Ürünümüz yaklaşık yedi buçuk sekiz aydır satışta ve satış rekorları kıran bir üründür. Ee, binlerce adet sattık ve hiçbir müşterimizden bugüne kadar olumsuz bir yorum, olumsuz bir şikayet almadık. Ee, tüm pazar yeri ve kendi sitemizdeki ürün yorumlarını da zaten gördüğünüzde bunu siz de anlayacaksınız. Özellikle altı bin beş yüz K ürün arayan müşterilerimiz için eşsiz bir fırsat. Hem fiyatı şu an Türkiye'nin en ucuz fiyatı hem de kolay kolay bulamayacağınız bir ürün. Dekoratif ampul denilince aklımıza ilk gelen modellerden biri olan S T altmış dört bal rengi ürünümüzü de yine sitemizde çok kısa bir süreliğine sadece on sekiz doksan T L'ye bulabiliyorsunuz. Üstelik yine bunda da üç adet ve üzeri alımlarda ücretsiz kargo avantajımız devam ediyor. Hemen ürünü açalım. Yine koruyucu kutusuyla birlikte geliyor. Bu arada, e, sitemizin hemen üst tarafındaki linke tıkladığınızda ürünleri nasıl paketlediğimizi ve size gelecek kutuları da görebilirsiniz. Ben size şöyle de göstereceğim. Tüm ürünlerimiz size bu şekilde özel kutularında, koruyucu kutularıyla birlikte geliyor. Dolayısıyla kargoda kırılma ya da başına bir şey gelmemesi için biz elimizden geleni yapıyoruz. Ola ki tüm önlemlere rağmen kargoda herhangi bir sıkıntı oldu, size kırık ürün ulaştı. Bize müşteri hizmetleri numaramızdan veya WhatsApp destek hattımızdan ulaştığınızda koşulsuz şartsız ücretsiz bir şekilde size ürünlerin yenisini gönderiyoruz. Şimdi hemen bu ürünümüzün de yanışını göstereyim size.
Ürünümüz bu şekilde yanıyor. yedi yüz elli lümen çevresine ışık saçıyor. E yirmi yedi duya sahip sekiz watt bir üründür. Şu an yine dekoratif ampullerde, rustik ampul gruplarımızda en çok satılan ürünlerimizden bir, birisi bu da. Ee, ürünlerimizin ölçülerini ve diğer teknik detaylarını zaten ürün sayfalarında bulabiliyorsunuz. O yüzden çok hani, e, teknik detaya girmiyorum ben bu videoda. Sadece yanış şekli bu şekilde. Altı bin beş yüz K ile arasındaki farkı da zaten videomuzun içinde görebiliyorsunuz. Dekoratif ampul gruplarında tabii ki G doksan beş modellerimiz vazgeçilmezimiz. Hemen sekiz watt sarı olan ürünümüzle başlayalım. Ürünümüz teknik özelliklerini söylemek gerekirse yedi yüz elli lümen değerinde ışık veriyor. sekiz watt, e, ürünümüzdür. Yine bal rengi ve özel kutusunda geliyor. Şöyle göstermem gerekirse kenarında koruyucu separatörleri de var. Şu şekilde açalım. Hemen bu ürünümüzün de size yanışını göstermek istiyorum. Şöyle ürünümüz yine, e, yakmadan önce şöyle E yirmi yedi normal duya sahip bir üründür. Dolayısıyla normal duyulara sahip avizelerinizde ve aydınlatma ürünlerinizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu şekilde yakalım. iki bin beş yüz K değerine sahip, e, sarı ışık modelimiz bu da. Aynı ürünün yine size beyaz ışığını da göstermek istiyorum. Hemen şu şekilde bu ürünümüzü şöyle bırakalım. Aynı ürünümüzün yine en çok satan ürünlerimiz arasında olan beyaz ışık modeli. Ürünümüz altı yüz altmış lümen olup altı bin beş yüz K beyaz ışık değerinde ışık vermektedir. Şöyle yaktığımızda zaten siz de görebileceksiniz. altı bin beş yüz K beyaz ışık olan modelimiz. Piyasadaki beyaz ışık yazıp gün ışığı olan modellerle karıştırmayın. Ee, kesinlikle altı bin beş yüz K beyaz ışık değerinde ışık vermektedir. Ayrıca bu ürünün aynısının gün ışığı olan modeli de var. Onu da zaten sitemizdeki dekoratif ampuller kısmında bulabilirsiniz. Dekoratif, e, gün ışığı renginde ihtiyacı olan müşterilerimiz için o ürünümüzü ayırdık biz. Bu şekilde yine dört filamentli bir üründür. E, sitemizde yine çok avantajlı fiyatlarla bulabilirsiniz bu ürünü de. Ben gelenekçiyim, geleneksel ampulleri seviyorum diyen müşterilerimizi de unutmadık tabii ki. Burada E R D otuz yedi olan modelimiz var. A altmış formunda standart ampul ölçülerinde bir üründür. Yine koruyucu kutusunda geliyor tabii ki. Şu şekilde birlikte yanışına da bakalım. Bu ürün evlerimizde yıllardır kullandığımız standart ampul formlarında ancak yeni nesil bir üründür. Tasarruflu bir üründür. yüzde seksen altıya kadar tasarruf sağlar. Yine dört filamentli bir ürün. Hemen teknik detaylarına baktığımda beş yüz yetmiş beş lümen değerinde size ışık verir. altı watt bir üründür. Şöyle bakalım, iki bin beş yüz K sarı ışık veriyor. Yanışını da size şu şekilde gösteriyorum. Çok tatlı bir, e, yanışı var. Zaten şu an piyasadaki en çok satan A altmış formundaki ürün grubumuz bu da. Yine aynı ürünün beyazı da var. Beyazını da birazdan yakacağım size. Yanışını görmenizi sağlayacağım. altı bin beş yüz K olan beyaz ışık A altmış formumuzun da yanışını şu şekilde size gösterebilirim.
Gördüğünüz üzere altı bin beş yüz K filament üründür bu. Evlerimizde standart kullandığımız klasik ürünlerden değil. Filament içinde filamentler bulunur. dört tane filament bulunur. Bu şekilde çalışıyor. Yine yüzde seksen altı oranında enerji tasarrufuna sahip bir ürün, hem de dekoratif görünen bir üründür. Aynı ürünün gün ışığı olan rengi de var. Yani sarı, beyaz ve gün ışığı ihtiyacı olan müşterilerimiz için üçünü de ayırdık. Hemen onu da gösteriyorum size. Burada da şu şekilde gün ışığı yanışını görebilirsiniz. Hatta üçünü arka arkaya yakıp göstereyim. Bu gün ışığı modelimiz. Burada bal rengi cama sahip sarı ışığımız var. Şurada da altı bin beş yüz K beyaz ışığımızı görebilirsiniz. Üçünün arasındaki farkı çok rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Klasik A altmış formuna sahip bu ürünlerimizi sitemizdeki rustik ampuller bölümünde bulabilirsiniz. Üstelik şu an kampanyalı üç rengi de on üç doksan T L'ye sitemizde beş adet ve üzeri alımlarda ücretsiz kargo avantajından da faydalanabilirsiniz. Sitemizde hala kırk dokuz T L ve üzeri ücretsiz kargo kampanyamız devam ediyor. E on dört ihtiyacı olan müşterilerimizi tabii ki unutmadık. Yine dekoratif ampuller bölümümüzde Q model olan, opal cama sahip olan bir modelimiz var. Yine bu şekilde buji diye tabir edilen E on dört duya sahip olan modelimiz var. Aynı şekilde filament ve dimli özelliğe sahip olan bir modelimiz var. Yine filamentleri görünen Q modelimiz var bu şekilde. Burada da bu şekilde yine buji ürünümüz var. Bal rengi camlı. Hemen şuradan yakmaya başlayalım. Yanışlarını da size göstereyim. Yine ürünlerimiz korumalı kutularında size geliyor. Şu şekilde opal Q modelimizi yaktığımızda yanışını görüyorsunuz. iki bin beş yüz K sarı ışık veriyor etrafına. Yine Q modelimiz. Diğer buji olan modelimizi de göstereyim. Şu şekilde E on dört duya sahip olan modelimizi de bu şekilde görebilirsiniz. Yine iki bin beş yüz K değerlerinde. Bir tane de içi görünen filamentlerden yakalım. Onda da şu Q modelimizi göstereyim size. Yine korumalı kutularını görebilirsiniz. Yine iki bin beş yüz K değerlerine sahip ürünümüzdür. Bu ürünlerimiz ince duya sahip E on dört duydur. E on dört duyla E yirmi yedi duyun arasındaki farkı göstermem gerekirse şöyle gösterebilirim. Bakın bu ürünümüz şu şekilde gördüğünüz gibi E yirmi yedi duya sahip kalın duy, yani normal duydur. Bu da ince duya sahip ürünümüzdür. İkisinin arasındaki farkı şu şekilde de görebilirsiniz.
Bu da yine filament Q modelimiz. Bunu da tekrar göstermiş oldum. E on dörtlüye sahip olan ürünlerimize de dokuz doksan T L'den başlayan fiyatlarla sitemizde sahip olabilirsiniz. Sizlere dekoratif ampul grubumuzdaki başlıca ürünlerden bahsettim. Ancak tabii ki ürünlerimiz bunlarla bitmiyor. Web sitemizde birçok dekoratif ampul ürününü bulabilirsiniz. Şu ürünümüzden bahsetmek gerekirse bu ürünümüz özel, e, yapıya sahip bir ürünümüzdür. Aynı ürünün Mustafa Kemal Atatürk imzalı ve Vav harfi olanını da web sitemizde bulabilirsiniz. Bu ürünümüz şu şekilde özel kutusuyla geliyor size. Şöyle kutusunda göstermem gerekirse kutusunda şöyle gösterebilirim ürünümüzün. Tamamen koruyucu kutuyla gelir. Ürünümüz Apple ve Android telefonlar üzerinden kontrol edilebiliyor, dinlenebiliyor, açılıp kapalabiliyor veya yanma saatini programlayabiliyorsunuz. Özel bir üründür. Yine bu ürünümüzde dekoratif ampuller kategorimizde bulabilirsiniz. Bahsettiğim gibi Mustafa Kemal Atatürk ve Vav harfi olan modelimizi de orada görebilirsiniz. Ürünümüzde yine aynı formlara sahip ancak farklı özellikleri bulunan başka bir ampulümüzü de şöyle göstermek istiyorum size. Bu ürünü de yine dekoratif ampuller kategorimizde bulabilirsiniz. Yine özel bir üründür. Sitemizde fiyatlarını da görebilirsiniz. Yine ben size birkaç tane daha ürün göstereceğim. Aynı ürün formlarına sahip E yirmi yedi duyulu taş model dediğimiz bir ampuldür bu da. Bunu da şöyle göstermem gerekirse. Yine sanki kaya formlarına sahip olduğu için biz adına hani kaya formu, taş formu ampul diyoruz, kaya ampul diyoruz. Bu şekilde yanışını görebilirsiniz. Şöyle bir ürünümüz var. Dekoratif ampullerle hemen onu da gösterelim. Bu ürünümüzü de sitemizde çok uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Şu şekilde bir yanışa sahip. Dekoratif ampullerde ürünlerimizin geneli iki bin beş yüz K değerlerine sahiptir. Yine sitemizde dekoratif ampuller kategorimizde bulabileceğiniz farklı bir ürünümüz bu da. Hemen bunun da yanışını size göstermek istiyorum. Özellikle dekoratif aydınlatma ile ilgili çok önemli ve tercih edilen ürünlerimizden bir tanesi şu şekilde. Hemen teknik verilerini de size okumaya çalışayım. yedi yüz elli lümen değerinde bir ışık gücüne sahip, iki bin beş yüz K, E yirmi yedi duya sahip bir üründür. Yanışı da bu şekilde size gösterebilirim. Web sitemizde yine bu ürünümüzün çeşitlerini görebilirsiniz. Hemen diğer ürünlerimizden de bahsediyorum. Şöyle yapalım. Opal S T altmış dört ürünümüz var. Bunu da size yanışını hemen göstereyim. Şu şekilde bir ürün beş yüz yetmiş beş lümen değerinde etrafına ışık verir. iki bin beş yüz K bir üründür. Özellikle S T altmış dört dekoratif ampul gruplarında filamenti görülmeyen, hani opal cam tercih eden müşterilerimiz için bu da yine farklı bir ürünümüz.
Hemen farklı ürün gruplarımızı da tanıtmak istiyorum. Şu ürünümüzü de hemen açıp göstereyim. Bakın ürünlerimiz özel korumalı kılıflarında geliyor. Dolayısıyla kargoda başına bir şey gelmemesi için her türlü önlemi biz alıyoruz. Şu şekilde size nasıl yandığını da. Bu da piramit modelimiz. Bunu da şöyle gösterebilirim. Sarı ışık dekoratif bir ışıktır. Dekoratif aydınlatma grubu ürünlerimizde birçok farklı modeli bulabilirsiniz. Özellikle vintage ampullerde, rustik modellerimizde, işte buji grubu ürünlerimizde yüzlerce modeli sitemizde bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda sürekli güncellenen bir ürün gamına sahibiz. kırk dokuz doksan T L ve üzeri tüm alışverişlerinizde web sitemizde ücretsiz kargo avantajları devam ediyor. Her türlü soru ve sorununuz için, diğer teknik detaylar için bizi müşteri hizmetleri numaramızdan arayabilir, WhatsApp destek hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Yepyeni kampanyalarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.